Arkadaşlar hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet. Afat ne kadar hızlı gelirseniz o kadar iyi olur dedi. Oğlum ateşleri harlayın. Hızlı bir şekilde. Ekmekleri basın bir yandan. Herkes ekmek bastın. Hızlı. Allah be. Doldurun iki kepçe hemen doldurun. Oğlum alüminyum Allah folyo bir kişi daha gelsin. Folyo bir kişi daha gelsin buraya. Paket yapabilen. Folyo yardım arkadaşlar hadi hep birlikte su alayım buraya. Evet, sen hep birlikte gel. gel. Enes kim Gel buraya. Gel eldiven gel. Bu tarafa dışarıya gel. Yaptıklarımı ver Hakan abiye.